Merhabalar. Sonunda Ankara'dayız. Seminer yapacağımız otele geldik. Arkadaşlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. İnşallah güzel, keyifli bir seminer olacak diye ümit ediyorum. Görüşmek üzere. Temelle teknik çakışıyorsa, teknik çok barizse temel fiyatlanmıştır abi. Bak, temelle teknik çakışıyor. Teknik olumsuz diyor ama çok bariz. Temelde pozitif diyor. Demek ki bu fiyatın içinde var. Bunu yatırımcı biliyor, ona rağmen aşağı geliyor. Yani tekniği referans alacaksın. Çünkü biz temele niye bakarız? Biz temele potansiyel için bakarız. Ama sonuç olan nedir? Tekniktir, yani fiyattır. Ondan dolayı aslında alım satım stratejisi %80 oranında teknik analizle yapılması lazım. Ben temel analize bir şirketi buldum. Çok iyi bir hisse. Alım yaparken ne yaparım? Teknik analiz açarım, nereden alayım diye.
Merhabalar, etkinlik nasıl geçiyor sizin için?
Merhabalar. Gayet güzel. İlk defa bir etkinliğe katıldım borsayla ilgili. Osman Hoca'yı da takip ediyorum 3 yıldır falan. Güzel geçiyor şu anda. Geldiğim için mutluyum. Eşimi de getirsem daha iyi olacakmış. <laughs>
İnsanların bir araya gelmesi, kafasındaki şüpheleri kaldırması, yapmış olduğu hatalarla yüzleşebilmesi veya yapmış olduğu hataların başkalarının tarafından da yapıldığını görüp aynı kişilerden farklı yorumlar alabilmek, bu tür bir imkanı oluşturmak çok hoş olmuş. Ayrıca Osman Hocamızın şahsına münhasır yaklaşımı, bakış açısı ve olayları yönetim şekli bize daha ulaşılabilir oluyor. Bunu hissediyoruz. Samimiyeti, ekibi, kadrosu. Kendisine de şahsen çok teşekkür ediyorum.
Borsada alım satım yaparken kendimiz ve ekran var. Buraya geldiğinizde hem diğer yatırımcıların da bir bakış açısını görmüş oluyorsunuz. Herkes çoğunlukla yaptığı hataları veya kar ettiği, nasıl kar ettiğini, kar ettiyse tabii, nasıl işte psikolojisini anlatıyor bu etkinliklerde. Bunları görmek biz yatırımcılar için de çok büyük bir fırsat oluyor. Bu yüzden ben ayrıca Osman Hoca'nın tutumu, saygısı, konuşması, şeyi de çok iyi, ekip de çok iyi açıkçası. Ben genel olarak çok memnunum, çok teşekkür ediyorum. Başta Osman Hoca olmak üzere siz değerli ekibine de çok şükranlarımızı sunuyoruz.
Ben evime gelmiş gibi hissediyorum yani. Hani şimdi geldiğimiz zaman şöyle bir Kızılay Meydanı'na yürüdük, geri geldik falan. Bir hisse takip ediyorsak satış geliyorsa arkadaşlar bu hissede satış var, destek kırılırsa stop olmak lazım. Gibi gibi aslında takip ettiğimiz hisseler ve piyasayla alakalı bilgileri.
Evet abi, günü tamamladık. Ne düşünüyorsun?
Ya çok keyifliydi. Bir kere salonumuz küçük geldi. Çünkü beklenen sayının daha üstüne geldi ki daha da diyorlar ki hocam sen kontenjan doldu diye 3 arkadaşımız vardı onları getirmedik. Yok işte eşim vardı onu getirmedim. Beklediğimizden daha çok kişi geldi açıkçası. Herkes güler yüzlüydü. Bir espri yapıyoruz, gülüşüyoruz. Öbürü bir espri yapıyor, gülüşüyor. Yani çok daha verimli geçiyor sanki. Her geçen gün katılımcı da sanki havaya giriyormuş gibi bir durum var. Sürekli farklı katılımcı olmasına rağmen reaksiyonlar daha canlı. Bakalım inşallah böyle devam ederiz.